Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere görünümü oldukça farklı bir model hazırladım. Modelim beş ilmek ve katlarından oluşuyor. beş, on, on beş şeklinde beş ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son iki tane ilmek ilave ediyoruz. İki model için beş artı beş on ilmek, iki de kenar ilmeği on iki ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Burası modelimin ilk sırası, örgümün arka tarafı. Başlangıçtaki ilk iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki ilmeğim ters, fakat bu ters ilmek fantazi ilmek olarak devam etmeli. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir ilmek ters. Ters ilmek fantazi ilmek olarak örülecek. Burası ilk model. İki ilmek düz örüyorum. Üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. Ters ilmeği fantazi ilmeğin ters ilmeği şeklinde örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir ilmek ters ördüm. İki ilmek düz örerek sıramı bitirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Modelin ikinci sırasındayım. Baştaki iki ilmeği tekrar iki tane ters olarak ördüm. Bakın devamındaki düz ilmeğimi fantazi ilmeğin düz ilmeğini örerek tekrar ördüm. Bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz şeklinde. Burası bu üç ilmek modelimi oluşturuyor. Arada iki tane ters ilmeğim var. Bu üç ilmeğin başındaki ve sonundaki ilmek düz, fakat fantazi lastik olarak örülecek. Arada iki tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm ve bir ilmek düz ördüm. Düz ilmekler fantezi ilmek şeklinde örülecek. İki ilmek ters ördüm. Örgümün arka tarafındayım. Üçüncü sıradayım. Baştaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Üçüncü ilmeğim ters. Bunu bakın fantazi ilmek olarak örüyorum. Devamındaki düz ilmeğimi ördüm. Sonraki ters ilmeği tekrar fantazi ilmek olarak örüyorum.
iki ilmek düz, sonraki ilmek ters, arada bir tane ilmeğim düz, tekrar bir ilmek ters olarak örüyorum. iki ilmek düz örerek sıramı bitirdim. Ön yüzdeyim, modelin dördüncü sırasındayım. Baştaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Bakın sırada düz ilmek, ters ilmek ve tekrar düz ilmekten oluşan üç tane ilmeğim var. Bu üç ilmeğimi birlikte düz örerek topluyorum. Aynı üç ilmeği üçüncü ilmeğin olduğu taraftan tersten girerek birlikte bir kere daha topluyorum. Ve bırakıyorum. Bakın üç ilmekte şu anda iki tane ilmeğim kaldı. Arada iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sırada baştaki düz ilmek, devamında ters ve tekrar düz olmak üzere üç tane ilmeğim var. Bu üç ilmeği beraber düz örerek topluyorum. Bir kere de üçüncü ilmeğin olduğu yönden tersten girerek topluyorum. Kalan iki ilmeğimi ters örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka taraftayım. İlk iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada üç taneden iki taneye düşen ilmeklerim var. Bakın iki düz ilmekten sonraki ters ilmeği örerken fantazi lastik şeklinde devam ediyoruz. Devamında bir ilmek artırdım. Sonraki ilmeğimi tekrar fantazi ilmeğin ters ilmeğini örer gibi ördüm. Arada iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Burada ilk ilmeğimi fantazi ilmeğin ters ilmeğini örerek örüyorum. Bir tane ilmek doluyorum. Devamındaki ilmeği tekrar fantazi ilmeğin ters ilmeğini örerek devam ediyorum. İki ilmek düz ördüm.
Şimdi modelimiz ikinci modele, bakın ilk modeli tamamladık. İkinci modele başlamış oluyoruz. İki ilmek ters, düz ilmeği fantazi ilmek örer gibi artırarak oluşturduğum ilmeği normal ters ilmek şeklinde örüyorum. Sadece burada modelin başındaki ve sonundaki ilmek hem ön yüzde hem arka yüzde fantazi ilmek şeklinde örülecek. Diğer aradaki ilmekler normal ters ilmek olarak devam edecek. Bir ilmek düz ördüm. Fantazi ilmeğin düz ilmeğini. Devamındaki ilmeğimi ters ördüm. Tekrar bakın düz ilmekleri ön yüzde şu şekilde dolayarak alıyoruz. Ters ilmekleri normal şekilde örüyoruz. Örgümün arka tarafındayım. Burası artık modelimin ilk başlangıçtaki yaptığım sırası. İki ilmek düz. Ters ilmeğimi şişimi bu şekilde dolayarak örüyorum. Düz ilmeklerimi normal örüyorum. Sadece bu iki ters ilmeği bu şekilde dolayarak ters örüyorum. Arada iki tane ilmeğimiz düz. Ters ilmeğimizi bir defa dolayarak alıyoruz. Devamındaki ilmeğimi düz ördüm ve gelen ilmeği tekrar dolayarak ters ördüm. Arada iki tane ilmeğimi düz ördüm. İlk iki ilmeğimi ters ördüm. Düz ilmeğimi şişime bakın ipimi bir kere dolayarak çekiyorum. Böylece fantazi ilmek örmüş oluyoruz. Sonraki ilmeğimi normal ters ördüm. Sadece düz ilmeğimi bu şekilde dolayarak çevirerek alıyorum. Arada iki ilmek ters ördüm. Düz ilmeklerimi dolayarak alıyorum ön yüzde. Ters ilmeklerim aynen normal ters ilmek şeklinde devam edecek.
Arka taraftayım. Son kez ilmeklerimi örüyorum. iki ilmek düz. Ters ilmeklerimi dolayarak alıyorum. Aradaki ilmeğim düz. Arka sırada düz ilmekler normal olarak örülecek. Sadece bu ters ilmekleri dolayarak alıyoruz. Tekrar ön yüzdeyim. Bakın şu artırdığım ilmekten sonra karıştıracak olursanız bir, iki, üç, dört sıra ortadaki ters ilmek oluştu. Bu sırada artık modeli topluyoruz. iki ilmeğimi ters ördüm. Sıradaki üç ilmeğimi geliş yönünde bir kere düz örerek topladım. Aynı üç ilmeği üçüncü ilmeğin olduğu yönden girerek bir kere daha topluyorum. Ve iki ilmekten şu anda elimizde üç tane ilmek kalıyor. Aradaki iki ilmeğimi ters ördüm. Sonraki üç ilmeği beraber düz örerek topladım. Tersten girerek bu üç ilmeği bir kere daha topluyorum. Bu şekilde tepe kapanışını yapıyoruz. Arka sırada ise eksilen ilmeği tekrar yerine koymamız lazım. iki ilmek düz ördüm. Ters ilmeği bakın ipimi şişimi bir kere dolayarak ördüm. Bu iki ters ilmeğin arasında bir tane ilmek artırıyoruz. Ve tekrar sıradaki ilmeği dolayarak ters örüyoruz. Arada iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Sıradaki ters ilmeği şişime ipimi bir kez bu şekilde dolayarak çekince bakın ters ilmeğin yönü çevrilmiş oluyor. Fantazi ilmek şeklinde örmüş oluyoruz. İki ilmeğin arasında bu şekilde bir tane ilmek doladım. Sonraki ilmeğimi tekrar ters olarak ördüm. Burada üç taneden iki taneye düşen ilmeği eski haline getirmiş oluyoruz. Ve bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. üç buçuk numaralı şişle şöyle küçük bir parçada modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Bayan örgüsü, bebek örgüsü, erkek örgüsü istediğiniz herkes için kullanabilirsiniz.
Burası da arka tarafı. Lastiksiz olarak kullanabileceğiniz kıvrılmayan yapıda bir örgü modeli. Herkese kolay gelsin.